Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Size şöyle güzel bir kulaklık tanıtacağım. STN01 Bluetooth'lu kulaklık. Evet, gördüğünüz gibi kutu açılımını beraberce yapacağız. Paketimizi açıyoruz. Evet, şöyle. İçinde evet bir kağıdımız var. Kullanım kılavuzu ile herhalde garanti belgesi. Çıkartabilirsem, evet. Gördüğünüz gibi kullanıcı kullanma kılavuzu çıktı. İçinden arkadaşlar şöyle AUX kablosu, yani şarjınız bittiğinde de kullanabileceğiniz bir kablo. Şarj kablosu. Evet. Şöyle çok güzel paketlemişler. Şöyle poşetlerini çıkartalım. Evet. Çok şık, kaliteli. Şu şekilde arkadaşlar ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Evet. Bakalım nasıl duracak. Evet. Gayet güzel. Rahatsız etmiyor. Evet. Düğmeleri var. On off düğmesi var. Artı eksi düğmesi var. SD kart, şarj girişi ve AUX girişi. Gördüğünüz gibi girişleri var. Mevcut. Hafif. Bence gayet güzel. Bir de sesini deneyelim. Bakalım sesi nasıl. Şöyle açalım. Evet, açıldı diyor. Işığı yanıyor, görüyorsunuz. Hemen diğer telefonumuzdan evet, bağlanalım. Bakalım ses kalitesini beğenecek miyiz? Malzeme kalitesi güzel arkadaşlar. Evet, nasıl bağlandığını da bilmeyenler için tekrardan her defasında gösteriyoruz. Evet, telefonumuzun üst kısmında arkadaşlar kısa yol tuşları var bakın. Şurada Bluetooth'a tıklıyoruz. Evet, Bluetooth'umuzu açıyoruz. Açıldıktan sonra kullanılabilir cihazlar arıyor şu anda. Evet, STN01. Genelde arkadaşlar aklınızda olsun. Kutunun üzerinde yazan kodlar genelde Bluetooth'a bağlanma kodlarıdır. %99 diyelim. Evet, şu anda bağlandı bakın. Ve yüzdesini bile gösteriyor. %90 pil diyor. Şarjı var. Evet. Kulaklığımızı takalım şöyle. Herhalde sağ sol yok. Evet. Gayet güzel yerleşimi. Hemen müzik bulalım bir tane. Evet, müziğimizi açalım.
Evet arkadaşlar, ses 10 numara. Yani tavsiye ederim. Hakikaten bası çok güzel. Bir de dışarıdan ses de almıyor ve dışarıda vermiyor muhtemelen. Çok güzel bir kulaklık. Tavsiye ederim. Valla ben beğendim, bilmiyorum yani. Siz de <laughs> beğeneceksiniz umarım. Gayet güzel, tavsiye ederim yani. Şeyi falan çok güzel. Yani rahatsız etmiyor insanı. Evet. Bence gayet şık, güzel. Malzeme kalitesi vesairesi. Rahatlığı. Şuralar özellikle kulağı hani acıtmaması önemli ya. O açıdan çok güzel. Bası falan 10 numara. Bence tavsiye ederim. Evet. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.